Ceviz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Ceviz adam gitti vah vah vah, ceviz adam gitti vah vah vah. Karpuz adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Karpuz adam gitti vah vah vah, karpuz adam gitti vah vah vah. Çilek adam şip şap şop, burnu uzun lü lü lü, saçları rüzgar vu vu vu, kaşları keman gıy gıy gıy, karnı davul güm güm güm, bize güler ha ha ha. Çilek adam gitti vah vah vah, çilek adam gitti vah vah vah. Bir gün evden çıktım, yürüdüm, yürüdüm, yürüdüm. Arkadaşımın evine geldim, kapıyı çaldım tak tak tak. Kapı açıldı garç kurç, kapı açıldı garç kurç. İçeriye girdim oturdum, arkadaşım da oturdu. Başladık çene çalmaya, gıy gıy da gıy gıy gıy. Başladık çene çalmaya, gıy gıy da gıy gıy gıy. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Bak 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 bir örümcek duvara çıkıyor gizlice. Duvara çıkıyor, ağları örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Duvara çıkıyor, ağları örüyor, bir sağa bir sola sallanıyor. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek. Sallan sallan örümcek, yaylan yaylan örümcek.
Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şak şak şak, şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, aslan geliyor kaplan geliyor tıp. Kolları bağlaşıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şak şak şak, şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, köpek geliyor kedi geliyor tıp. Kolları bağlaşıp. Sar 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 makarayı, çöz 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 makarayı, şöyle de böyle şak şak şak, şöyle de böyle şak şak şak. Komşu komşu tak tak tak, tilki geliyor tavşan geliyor tıp. Kolları bağlaşıp. Şaklat, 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 şaklat. Şıklat, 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 şıklat. Döndür, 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 döndür. Salla, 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 salla. Fırlat, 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 fırlat. Şimdi kolumuzu bağlayalım, öğretmenimizi duyalım. Elinizi çırpın benim gibi, dizinize koyun benim gibi. Tekrar çırpın benim gibi. Artık sessiz kalabiliriz, öğretmenimizi dinleriz. Elinizi çırpın benim gibi, dizinize koyun benim gibi. Tekrar çırpın benim gibi. Artık sessiz kalabiliriz, öğretmenimizi dinleriz.
İki elim birbirine vurunca şak yapar, şak yapar. İki elim birbirine vurunca şak yapar, şak yapar. İki parmak birbirine vurunca şık yapar, şık yapar. İki parmak birbirine vurunca şık yapar, şık yapar. Bir kere şaklat, bir kere şıklat. Bir kere şaklat, bir kere şıklat. Şimdi iki kere yapalım. İki kere şaklat, iki kere şıklat.
İki kere şaklat, iki kere şıklat. Bir, iki, bir, iki. Şimdi üç kere yapalım. Üç kere şaklat, üç kere şıklat. Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Üç kere şaklat, üç kere şıklat. Bir, iki, üç, bir, iki, üç. Şimdi birden başlayalım. Bir kere şaklat, bir kere şıklat. İki kere şaklat, iki kere şıklat. Üç kere şaklat, üç kere şıklat.
Kardan adam yapalım, burnuna havuç takalım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Üşüyor bu havada, boynuna atkı saralım. Atkı nerede? Atkı burada. Havuç nerede? Havuç burada. Atkıyı sar boynuna, tak havucu burnuna. Atkıyı sar boynuna, tak havucu burnuna. Kardan adam yapalım, gözüne kömür takalım. Üşüyor bu havada, başına şapka koyalım. Üşüyor bu havada, başına şapka koyalım. Şapka nerede? Şapka burada. Kömür nerede? Kömür burada. Şapkayı koy başına, tak kömürü gözüne. Şapkayı koy başına, tak kömürü gözüne. Kardan adam, kardan adam, korkma senden benim babam. Süpürgen var süpüremezsin, etrafını hiç göremezsin. Ağzın burnun çok kızarmış, sanki çok da soğuk varmış. Hadi hadi gülsene, ha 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 desene. Hadi hadi gülsene, ha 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 desene. A a a, bak geldi kış baba. A a a, bak geldi kış baba. E e e, bir karış kar yerde. E e e, bir karış kar yerde. I I I, kar topu başladı. I I I, kar topu başladı. İ i i, Kış dondurdu bizi, i i i. Kış dondurdu bizi, o o o. Sırtımızda palto, o o o. Sırtımızda palto, ö ö ö. Hastalandım öhö, ö ö ö. Hastalandım öhö, u u u. Kar topu dondurdu, u u u. Kar topu dondurdu, ü ü ü. Kış bizi üşüttü, ü ü ü. Kış bizi üşüttü. Şimdi sesli harfleri hep birlikte sayalım. Şimdi sesli harfleri hep birlikte sayalım. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. A, E, I, I, O, Ö, U, Ü. Bir köprüde karşılaşmış iki inatçı keçi. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay. Hep huysuzluk, inatçılık bu keçilerin işi. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay. Beyaz keçi demiş yol ver önce ben geçeceğim. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay. Diğer keçi demiş hayır önce ben geçeceğim. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay. Köprünün üzerindeki iki keçi toslaşmış. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay. İkisi de suya düşmüş, bunu görenler şaşmış. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay. Keçilerin inatçısı işte böyle suya düşer. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay. İnsanların inatçısı kim bilir ki ne olur. Ha ha hay ha ha hay ha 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 hay. İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. İki uzun kulağım her fısıltıyı duyar. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Keskin güçlü dişlerim, küçük bir kuyruğum var. Haydi Haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Ben havucu çok yerim, lahanayı severim. Yokuşu hızla çıkar, inişi güç inerim. Yokuşu hızla çıkar, inişi güç inerim. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Haydi haydi biliniz, çok kolay bir adım var. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Bilemezseniz adımı, darılırım çocuklar. Tavşan, tavşanım, tavşanım, minik tavşanım, minik tavşanım. Ayağında patikleri eskimiş, yırtılmış, tavşanım ağlar, tavşanım ağlar. Tavşan bana baksana, tiki tiki yapsana, tiki tiki yapsana. Bak tilki geliyor, çabucak kaçsana, çabucak kaçsana. Tavşanım, tavşanım, minik tavşanım, minik tavşanım. Ayağında patikleri eskimiş, yırtılmış, tavşanım ağlar, tavşanım ağlar. Tavşan bana baksana, tiki tiki yapsana, tiki tiki yapsana. Bak aslan geliyor, çabucak kaçsana, çabucak kaçsana. Bu anne ördek, bu baba ördek, bunlar da yavruları vak vak diyorlar. Derede yüzüyorlar, bir balık görünce hop diye yakalayıp yiyorlar. Bu anne ördek, bu baba ördek, bunlar da yavruları vak vak diyorlar. Derede yüzüyorlar, bir balık görünce hop diye yakalayıp yiyorlar. Pazara gidelim, bir çilek alalım. Pazara gidip bir çilek alıp ne yapalım? Eve gelip bol su ile yıkayalım. Hapuru hupuru hapuru hupuru yiyelim.
Pazara gidelim, bir karpuz alalım. Pazara gidip bir karpuz alıp ne yapalım? Dilim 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 keselim. Happuru huppuru happuru huppuru yiyelim. Pazara gidelim, bir kiraz alalım. Pazara gidip bir kiraz alıp ne yapalım? Kulağımıza küpe yapıp eğlenelim. Tane tane happuru huppuru yiyelim. Pazara gidelim, bir elma alalım. Pazara gidip bir elma alıp ne yapalım? Dilim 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 keselim. Happuru huppuru happuru huppuru yiyelim. Pazara gidelim, bir üzüm alalım. Pazara gidip bir üzüm alıp ne yapalım? Eve gelip bol su ile yıkayalım. Tane tane hapuru hupuru yiyelim. Pazara gidelim, bir tavuk alalım. Pazara gidip bir tavuk alıp ne yapalım? Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak diyelim. Yumurtasını hapuru hupuru yiyelim. Pazara gidelim, bir inek alalım. Pazara gidip bir inek alıp ne yapalım? Mö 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 diyelim. Sütünü de lıkır lıkır içelim. Pazara gidelim, bir eşek alalım. Pazara gidip bir eşek alıp ne yapalım? A i a i diyelim. Hapuru hupuru hapuru hupuru yemeyelim. Pazara gidelim, bir kedi alalım. Pazara gidip bir kedi alıp ne yapalım? Miyav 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 diyelim. Hapuru hupuru hapuru hupuru yemeyelim. Pazara gidelim, bir köpek alalım. Pazara gidip bir köpek alıp ne yapalım? Hav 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 diyelim. Hapuru hupuru hapuru hupuru yemeyelim.
Ellerim tombik tombik, kirlenince ne komik. Kirli eller sevilmez, güzelliği görünmez. Saçlarımız bakım ister, hele dişler, hele dişler. Uzamasın tırnaklar, kirlenmesin kulaklar. Çok koşup da terleme, soğuk sulardan içme. Yoksa hasta olursun, gidip doktoru bulursun. Doktor gelir odana, iğne yapar popona. Ay ay diye bağırma, koşup anneni çağırma. Ay ay diye bağırma, koşup anneni çağırma.